Herkese merhabalar arkadaşlar. Aliye Emlak'tan Hakan Arabacı ben. Bugün Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Çok güzel bir site içerisinde 1+1 full eşyalı daire tanıtmaya geldik arkadaşlar sizlere. Görmüş olduğunuz gibi burada arka tarafında güzel bir havuz alanımız var. Güzel olimpik bir havuzumuz var hatta. Arka taraflarda duş alabileceğiniz yerler mevcut. Sitenin dört bir tarafını da dolaşabileceğimiz yürüyüş yolları ve güzel bir peyzaj alanı ile birlikte arkadaşlar güzel bir site yapılmış. Şimdi bu sitenin yaşı yaklaşık arkadaşlar 3-4 yaşında olan bir site. Sitemizde aidatımız 150 TL'dir. İşte bahçe bakımları, havuzun dolumu, boşaltımı bu gibi vesaire bakımlar için daire başına 150 TL toplanmaktadır. Şu anda depremden sonra, geçirdiğimiz deprem felaketinden sonra burada depreme dayanıklılık testi yapılmıştır bu sitede ve test başarıyla geçmiştir arkadaşlar. Şu anda depremden sonra alınan bir belgeyle depreme dayanıklı olduğu da tespit edilmiştir bu sitede. Onun da altını çizmek istiyorum. Şimdi 1.550.000 TL satış rakamımız var. 1+1 full eşyalı bir daire gezeceğiz sizlerle birlikte. Havuz alanı bu taraftaydı. Ön alandan başladık. Şimdi dairemizin içerisine doğru ilerleyeceğiz. Orada tekrardan görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu anda bir kat merdiven çıktık sadece ama isterseniz şöyle de gösterelim. Güzel de bir asansörümüz mevcut. Hemen bakalım kaç kişilikmiş. Evet, burada 800 kiloya kadar alabilen 10 kişilik güzel bir asansör alanımız var arkadaşlar burada. Direkt de kapımızın önüne çıkıyor. Yani şöyle göstereyim. Yerlerimiz zaten komple 60'a 120 seramiklerle döşenmiş. Spot aydınlatmaları komple tüm apartmanın iç kısmında mevcut ara yerde. Asansörden çıktığımız gibi de hemen karşı tarafında bizim dairemiz bulunuyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ahşap renginde güzel bir çelik kapı var. Girişte bizleri karşılayan ortak alanlar, ortak zeminler arkadaşlar fayans olarak tercih edilmiş, seramik olarak tercih edilmiş. Hemen kapımızın tam karşısında ise bir odamız bulunuyor. Bu odanın içerisi laminat parke olarak tasarlanmış iç zemini. Duvarlarımız bembeyazdır. Burada pimapenlerimiz komple boydan boya şöyle antresit gri renginde sürgülü olarak tasarlanmış. Komple cam olması da çok güzel. Burada sineklikler var ama bunlar yıpranmış, bir elden geçmesi gerekiyor. Full eşyalı demiştik. Eşyaları ister kullanırsınız ister verirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Ama şöyle videoda ne görüyorsanız şu anda videoda gördükleriniz bu evin rakamının içerisinde arkadaşlar. Girişte sağ tarafta da güzel bir banyo, lavabo alanımız var. Sağ tarafta duşumuz mevcut. Sol tarafta güzel bir Hilton lavabo seti ile birlikte çamaşır makinesi ve termosifon da içerisinde kalacaktır.
Şimdi odamız parke, ortak alan koridorla birlikte salon kısmı da arkadaşlar komple fayans olarak yapılmış. Fayanslara baktığımız zaman tertemiz, pırıl pırıl, parlak renginde antrasit gri'nin biraz daha açık bir tonunu tercih etmişler. İki tane hatta üç tane burada bir çekyatımız var. Arçelik markanın televizyonu var. Burada 4 kişilik bir yemek takımı var. Masası var. Burada da bir bar sistemi var arkadaşlar. Bar tezgahı mevcut. Mobilyadan yapılmış. Burada mobilyalar üste doğru devam etmiş. İki tane bar taburesi koyulmuş ama iki tane daha eklenebilir bence. Şimdi mutfak alanına baktığımız zaman da şöyle yeni tip, yeni sistem, şöyle asansörlü bir mutfak dolapları görüyoruz arkadaşlar. Üst taraflar bembeyaz, alt taraflar antrasit gri. Burada güzel bir ankastre setimiz mevcut. Davlumbazımız burada. Sol tarafta buzdolabı yeriyle birlikte buzdolabı da içerisinde kalacaktır. Bosch markanın bir buzdolabı var burada. Vestel markanın da bulaşık makinesi mevcut. Yani 1+1 bir evdeyiz. 1+1 bir evde hem bulaşık makinesi hem de çamaşır makinesi kullanabileceğiniz bir alan mevcut arkadaşlar. Burada da inverter bir klima mevcut. Bir tane de klimamız var evin içerisinde. Karşı taraf yine aynı şekilde yan taraftaki oda gibi komple bir pencere sistemi yapılmış. Pimapen'den komple sürgülü, açılır kapanabilir bir sistem bırakmışlar. Burada da toplam kullanım alanımız 25 metrekare civarında olduğunu da söyleyebilirim arkadaşlar sizlere. Site içerisindeyiz. Hisar Mahallesi'ndeyiz. Konum olarak bilgi verecek olursam eğer sizlere şu anda buranın konumu çarşıya 1,5-2 kilometre mesafesi var. Buradan evden çıktınız arkadaşlar. 3. Koy sahiline, Altınkum sahiline de ulaşmak için harcayacağınız vakit araç ile maksimum 6-7 dakikadır. Kilometre olarak hesaplarsak da 4 kilometre civarında da bir mesafeniz bulunmaktadır. Havuzumuzun çok güzel bir sitemizin çok güzel bir havuz alanı vardır. Videomuzun girişinde zaten inceledik onu. 150 TL aidatıyla birlikte de 1.550.000 TL satış rakamımız bulunuyor. Bu rakam üzerinden pazarlığımız da mevcuttur arkadaşlar. Şimdiden alıcısına hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.